Bugün 21. yüzyılda Orta Doğu düzenini konuşacağız. Çünkü son zamanlarda özellikle 21. yüzyılın başlarında Orta Doğu'da yeni bir düzen kurulmakta ve bu da tabii ki Orta Doğu ülkelerini ve Akdeniz ülkelerini çok yakından ilgilendirmekte. Ancak ben bugün daha kapsamlı, daha üstten bir bakış atmak istiyorum Orta Doğu'ya. Bildiğiniz üzere Birinci Dünya Savaşı'nın ardından Osmanlı Devleti'nin yıkılmasıyla 20. yüzyılda bizim Meşrik adını verdiğimiz modern dönemde Orta Doğu olarak bilinen bölgede yeni bir düzen kuruldu. Ancak bu yeni düzen şu anda hepimizin de hissettiği ve gördüğü gibi çok fazla da uzun sürmedi ve şu anda yeni bir düzenin kurulması sancılarını yaşıyoruz. Orta Doğu'da Osmanlı sonrası kurulan düzen kabaca 1950'lere kadar İngiliz ve Fransız yönetimi ve himayesinde, manda yönetimleri altında parçalı bir ulus devletlerin kurulmasıyla neticelendi. Tabii bu parçalı ulus devletlerin büyük bir kısmı aslında Arap'tı ve bunlardan ulus devletler oluşamadı. İşte Lübnan'da bunu, Irak'ta, Suriye'de, Libya'da, başka yerlerde de görüyoruz. Orta Doğu'da 50'lerden itibaren hegemonya daha ziyade ABD'ye geçti. Özellikle ABD'den 50'lerden itibaren Soğuk Savaş rüzgarlarının kurduğu düzende Orta Doğu ülkeleri ya ABD tarafında yani NATO tarafında ya da Sovyet yanlısı Varşova Paktı tarafında, genellikle de seküler askeri diktatörler tarafından yönetilmeye başlandı. Bu seküler askeri diktatörlerin hemen hemen hepsi Pan-Arap milliyetçisiydi. Arapları birleştirmeyi hayal ediyorlardı, ümit ediyorlardı. Söylemleri bu yöndeydi ve Arap ülkelerini, uluslarını tek çatı altında toplamayı planlıyorlardı. 1950 sonlarındaki, 60 başlarındaki Suriye, Mısır, Birleşik Arap Devleti'ni hatırlamak burada yeterince açıklayıcı olacaktır. Bir de hepsi hemen hemen Filistin'i işte İsrail işgalinden kurtarmayı bir kızıl elma edinmişlerdi. Bu tabii totaliter yöneticiler Orta Doğu'yu aslında parçalayan hegemonik güçler tarafından iktidara getirilmişlerdi. Ve söz dinlemez olduklarında işte Saddam bunun bir örneğidir, işte Kaddafi bir örneğidir. Söz dinlemez olduklarında saray darbeleriyle ortadan kaldırılmakta ve yerlerine daha kullanışlı diktatörler getirilmekteydi. Trump'ın güncel deyimiyle herkes kendi en favori iktidarını, diktatörünü iktidara getirmekteydi.
Tabii Soğuk Savaş bittikten sonra, yani 1990'ların başından itibaren tabii yeni bir düzenin sancıları da başladı. İşte bu düzeni anlayabilmek için veya düzensizliği şu anda yaşadığımız anlayabilmek için, kaosu anlayabilmek için şöyle bir Orta Doğu'nun hali hazırdaki mevcut durumuna bir bakmak lazım. Biliyorsunuz 90'lı yıllardan itibaren Soğuk Savaş'ın sona ermesiyle Irak'a demokrasi getirmek tırnak içinde amacıyla 1 milyon kişinin ölümüne yol açan bir şekilde önce Saddam ortadan kaldırıldı. Ardından resmen olmasa da de facto olarak fiilen Irak üçe bölünmüş oldu. Yine Soğuk Savaş'ın en acımasız ve kurt diktatörlerinden Hafız Esed'in de doğal ölümünden sonra oğlu işte göz hastalıkları uzmanı Londra'da eğitim görmüş Beşar Esed, yine Londra'da yetişmiş King's College'de eğitim görmüş Harvard MBA'li Sünni eşi Semma Esed, böyle bir Suriye'nin liberalleştirilmesi adına yeni bir rüzgar estirildi. Ancak tabii onlar da Londra'dan döndükten sonra taç giyen baş akıllanır vecizesiyle mütenasip olarak Londra'nın farklı olduğunu, Orta Doğu'nun daha farklı olduğunu hemen öğrendiler ve Şam'a geldikten sonra liberallikleri sonlandı. Biliyorsunuz bu kişiler 2000'li yıllarda Fransız dergilerine moda ikonu, Orta Doğu'nun modernleşmesinin sembolü, sekülerliğin sembolü olarak tanıtılıyordu. Ancak 2011 Arap Baharı isyanlarında özgürlük isteyen Suriye halkının yarım milyondan fazlasının ölümüne, yüz binlerce çocuğun öksüz ve yetim kalmasına, ülke nüfusunun yarısının evlerinden, barklarından olmasına yol açan bir olaylar bütününe sonuçlandı. Ülke hali hazırda üçe bölünmüş durumda. Biliyorsunuz ABD doğuda, PKK, PYD ile birlikte, güneyde rejim İran, Rusya ve kuzeyde de Türkiye'nin güçleri var. Bunun dışında Sudan, Güney ve Kuzey ya da Müslüman ya da Hristiyan şeklinde ikiye bölündü. İran ile Suudi Arabistan arasındaki Birleşik Arap Emirlikleri de buna dahil mücadeleye kurban gitti Yemen ve Sudan'la aynı kaderi paylaşacak gibi görünüyor. Hızla bu yöne doğru ilerliyor. Lübnan ise toplumsal olarak çoktan gettolara ayrılmış olmakla birlikte toprak açısından da bölünemeyecek kadar küçük olduğundan bitkisel hayatına bir şekilde devam ettiriyor. İşte en son bombalamalarda Lübnan'ın devletleşemediğinin Patlamalar da Lübnan'ın devletleşemediğinin bir göstergesi. Bunun dışında işte yüzyılın planı süratle ilerliyor. İsrail bu konuda Birleşik Arap Emirlikleri ve diğer Körfez ülkeleriyle de bu planı kullanarak normalleşmeye başlamış durumda ve tabii bu planın da sadece bir müddet dondurulduğu, ertelendiği ama tekrar uygulamaya konulacağı ve hem İsrail yetkililer hem de başka yorumcular tarafından açıklanmış durumda. <clears throat> Mısır çok önemli bir devlet. Arap dünyasının en kalabalık monolitik ülkesi, 100 milyona yaklaşan nüfusuyla Mısırsız savaş, Suriye'siz barış olmaz denilen önemli ülke. Ancak o da çok çeşitli ekonomik ve sosyal sıkıntılarla malul. Sina'da ayrılıkçı örgütler var. Şu anda işte Kaddafi'nin öldürülmesinden sonra karışan Libya'ya müdahale etmeye çalışıyor. Libya bölünmüş durumda, fiilen en az ikiye bölünmüş durumda. Birkaç yıl önce 2016'da bizim yaşadığımız darbe teşebbüsü de aslında bölgedeki bu olayların Türkiye ayağıydı. Ancak Türk milletimiz sağduyusuyla ve tecrübesiyle buna izin vermedi. İran'ın durumu ortada ve sürekli ABD, İsrail tehdidi altında. Bölgeye tekrar dönen Rusya hem Suriye hem Libya'da önemli kazançlar sağlamış, inisiyatif sağlamış durumda. Bütün bunlara ilave olarak DAEŞ ve El-Kaide türü örgütler hala hayatiyetlerini devam ettiriyorlar. ABD Suriye'de Fırat'ın doğusunda bir PKK devleti kurmakla meşgul. Yani şu anda Covid salgınının ortasında Orta Doğu'daki manzarayı umumi çok perişan bir halde Birinci Dünya Savaşı'nın Balkanlarında andırmakta. Tabii <clears throat> Türkiye de bu manada çeşitli ülkelerle ittifak çabaları sürdürmekte. İşte Katar, Malta, İtalya gibi kendi konumunu desteklemek üzere. Yine Tunus, Cezayir ve Umman gibi bölge ülkeleriyle kendisine karşı kurulan cepheyi zayıflatmaya çalışıyor. Tabii bir de son günlerde Doğu Akdeniz meselesi çıktı. Yunanistan ve Kıbrıs'ta bu İsrail'le birlikte bu güneydeki Türkiye karşıtı Arap cepheye katılmış durumda. Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır, Türkiye'ye, Libya, Suriye ve Doğu Akdeniz'de tüm cephelerde ekonomik, turizm, medya ve hatta dizi sektöründe karşı koymakta. Bunlara Güney Kıbrıs, Fransa ve Rusya gibi devletler de eklemlenmiş durumda. Bu ülkelerin ABD ile müttefiklik ilişkilerinde düşündüğümüzde durum oldukça karışık ve komplike. Yine Ermenistan'ın Azerbaycan'daki son saldırıları da Türkiye ile ilgili.
Mısır, Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin Arap dünyasının 3 Sünni ülkesinin Türkiye karşısında Yahudi, Ortodoks, Katolik ayırt etmeksizin her türlü bölgesel ve dış güçle işbirliği yapmaya hazır olduğunu görüyoruz, yaptıklarını görüyoruz. İşte bu Orta Doğu'nun hali pürmelali, parçalanmışlığı, kaos, partikülleşmenin tek çözümü aslında dış güçlerin müdahalesinin imkan tanınmaması. Bunun için de aslında bölge ülkelerinin birliğinden geçiyor bu. Tam tersine bugün Birinci Dünya Savaşı'nda yapılan isyanlar gibi Osmanlı Devleti'ne emperyal dış güçlerin ekmeğine yağ süren ve kendi ayaklarına kurşun sıkan bir politika izlenmekte. Bölge ülkelerinin yönetimleri iktidarlarını kısa vadeli de olsa korumak için bütün bölgeyi tehdit eden bu bölünme ve parçalanmışlığa teşne ve hatta bunu desteklemekte. Tabii bu devletlerde, bu diktatöryel devletlerde şimdilik ayakta durabilmekteler. 2003 yılında meşhur ABD Dışişleri Bakanı Condoleezza Rice'ın konuşması Orta Doğu'daki 23 ülkenin rejiminin ve sınırlarının değiştirileceği yönündeydi. Şu anda gördüğümüzde bu işlemin devam etmekte olduğu. Türkiye, Orta Doğu'da 21. yüzyılda yeni düzen kurulurken bu düzende söz sahibi olmak maksadıyla pek çok cephede mücadele etmekte. Maalesef Türkiye'ye karşı Güney Cephesi adını verdiğimiz bazı Sünni Müslüman ülkelerinin yönetimleri bölgede Türkleri görmektense Ortodoks kalim mavisini veya Yahudi kippasını tercih ettikleri sürece de bu kaoslar devam edecek. Bu konuşmamızı belki şu sözle bitirmek gerekir. Kendi düşen ağlamaz.